Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Değerli dostlar, bugün 21. cüzden inşallah seçmiş olduğumuz bazı ayet-i kerimelerin açıklamalarıyla yine karşınızdayız. Rabbim inşallah açıklayıp istifadenize sunmaya çalışacağımız ayet-i kerimelerden en güzel bir şekilde istifade edebilmeyi nasip eylesin. 21. cüzde Rum suresi değerli dostlar, Rum suresinin 2 ve 3. ayet-i kerimesinde Rabbimiz Gulibeti Rum, o Rum mağlup edilmişti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de iken Rum dediğimiz Bizans. Bizans ehli kitaptır. Neticede Allah'ın varlığına inanan kimseler. Bunlar İranlılarla yani Farisilerle, ki o Farisiler ateşperesttir. Tanrı inancı olmayan bir varlık kimseler. İranlılar o dönemde Bizansları yenince tabii ki Mekke'deki putperestler, işte sizin gibi bu Tanrı'ya inananlar bakın bu hale geldi, şu hale geldi. O Tanrı onları kurtaramadı ki sizi nasıl kurtarsın gibi böyle ileri geri alaycı sözler söylüyorlardı sahabe-i kirama. Medine-i Münevvere'de aziz kardeşlerim, sahabe-i kiram Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği zaman işte daha sonra Yüce Mevlamız o Bizansların bu sefer 9 yıla kadar o Bizanslıların ateşperest olan o Farisileri yani İranlıları mağlup edeceğini haber veren bir ayet-i kerime. Fi ednel erdi ve hum min ba'di galebihim seyaglibun. Onlar yakın bir zamanda, yani 3 ile 9 yıl arasında o Bizanslılar, o ehli kitap, o Farisileri yani ateşperestleri yeneceğinin haberini veriyor. Değerli dostlar, Kur'an-ı Azimüşşan bir tarih kitabı değildir ama yerine göre tarihi olaylarla ilgili de bilgi verir. Cenab-ı Hak her zaman diyoruz, onun malumatı bir şey hakkındaki bilgisi sadece hazır olanın değil, sadece geçmiş olanın bilgisi değil, gelecek olan şeylerle ilgili de Rabbimiz bilgi veriyor ki kıyametten bilgi veriyor. Kıyametten sonra mahşerde meydana gelecek, cereyan edecek olaylardan, hadiselerden bilgi veriyor. Cennetliklerden ve cehennemliklerden bilgi veriyor. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan. Yine Bu Rum suresinin 22. ayet-i kerimesinde Rabbimiz ve min ayatihi halqus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Yeryüzü ve gökyüzünün yaratılmasında sizlerin farklı farklı renklerde ve farklı farklı lisanlarda, dillerde yaratılmanızda ayetler vardır. Neye? Allah'ın varlığına ve birliğine deliller vardır, ayetler vardır. İnne fî zâlike le âyâtin lil âlimîn. İşte bilen kimseler, akleden kimseler, alim olan kimseler için insanların farklı farklı renklerde, farklı farklı lisanda, dilde yaratılması, yeryüzü ve gökyüzünün yaratılmasında ve buna benzer yaratılmış şeylerde Allah'ın varlığına ve birliğine birçok delil vardır. Aziz dostlar, bu ayet-i kerimeyi düşündüğümüz zaman asla ve kat'a hiçbir zaman rengin bir başka renge göre bir üstünlüğü yoktur. Beyazı yaratan da Allah'tır, esmeri yaratan da Allah'tır, zenciyi yaratan da Allah'tır. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, Kullukum min Adem ve Adem'e min turab. Her biriniz Adem'dendir. Adem de topraktandır. La fadla li arabiyyin ala acemi. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur. Arap olmayanın da Arap'a üstünlüğü yoktur değerli kardeşlerim. Yüce Mevla, evet, farklı farklı renklerde yaratılması insanın ayrı ayrı dillerde yaratılması Allah'ın varlığına ve birliğine delillerdendir buyuruyor. Yine bu Rum suresinde değerli dostlar 41. ayet-i kerimesinde Yüce Mevlamız Teala Hazretleri Zaharel fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydin nas liyuzîkahum ba'dallezî amilu leallehum yerci'un. İnsanların yeryüzünde kendi elleriyle yaptıkları münasebetiyle yeryüzünü ve gökyüzünü, denizi ve karayı bozduğunu, bozacağını zikrediyor. Ve bu bozmaları yeryüzünü, karayı, denizi bozmaları hasebiyle Allahu Teala o yaptıkları kötü işten dönmeleri hususunda Cenab-ı Hakk'ın insanlara bazı azabı bu dünyada tattıracağını ifade ediyor. Bugün şöyle bir baktığımız zaman değerli dostlar, insanlar nehir kıyılarında evleri yapıyor, atık suları veriyor veyahut da nehir kıyılarında, dere kıyılarında fabrikalar yapılıyor, atık suları nehire veriliyor, oradan denize gidiyor. Hem nehirler bozuluyor, hem deniz bozuluyor. İnsanlar bugün Farklı farklı şekillerde aziz kardeşlerim, küresel ısınma denilen bir olay var. Yıllardan beri insanlar, devletlerin gündeminde ve planında olan küresel ısınma mevsimlerin değişmesine sebep oluyor maalesef. Bu işler insanların yeryüzünde ve gökyüzünde yapmış oldukları bazı uygulamalardan dolayı. Dünyada sanayileşmenin gelişmesiyle insanlar bu sanayileşmenin vermiş olduğu şeyle gaz salımı vesaire etkilerle kimyasal bazı şeyleri ama denize, ama nehirlere, ama gökyüzüne, semavata salması bırakmasıyla beraber denge bozuluyor değerli kardeşlerim. Denge bozuluyor. Denizler bozuluyor. Bir bakıyorsunuz balık azalıyor. Niye azaldı? İnsanların sebepleri. İnsanlar aziz kardeşlerim denizlerde böyle büyük büyük ağlarla beraber hiç küçük büyük yavrulama dönemi vesaire dinlemeden dibinden itibaren bütün balıkları toplayıp götürdüğü zaman 3-5 sene sonra bir bakıyoruz ki dengede balık düzeni bozulmuş. Bozan insanın kendisi. Aziz kardeşlerim, işte Yüce Mevlamız bu hususta da yani yeryüzü ve gökyüzünü Ademoğlu bozar. Yani bozmayın diyor. Bozmayın diyor. Bugün dünyadaki birçok afetler, seller vesaire küresel ısınmanın neticesi deniliyor. Küresel ısınma değerli kardeşlerim, doğanın kanunu deyip de biz bunu sadece kapatamayız. Yeryüzüne çekim gücünü veren Allah'tır. Denize kaldırma gücünü lütfeden Allah'tır. Yüce Mevla'dır o doğaya güç veren. Yüce Mevla'dır tabiata bir kanun, nizam veren. Ama o kanunu ve nizamı maalesef insanlar bazı uygulamalar münasebetiyle işte böyle bozuyor. Bozuyor da ondan sonra sellerle, farklı farklı kuraklıkla, farklı farklı musibetlerle insanlar bunun cezasını maalesef yine kendi elleriyle yaptığının cezasını kendisi çekiyor. Hani diyoruz ya, kendim ettim, kendim buldum. Yüce Mevla Rabbimiz Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de işte bu zikri geçen ayet-i kerimeyle beraber insanoğlu, insanların yeryüzü ve gökyüzünün düzenini, doğanın kanununu, Allah'ın koymuş olduğu o düzeni, nizamı ve kanunu bozduğunu, bozabileceğini ifade ediyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu tabii fert olarak biz bununla ilgili fazla yapabileceğimiz bir şey yok belki ama devletler umarız ki bir an evvel bu bozulmaya yüz tutmuş olan Bu esasları en güzel bir şekilde nasıl insanlar düzeltmesi gerekiyorsa bir an evvel düzeltmelerini ve dünyanın o ilkbaharın tam bahar gibi, sonbaharın tam bir sonbahar gibi, yaz mevsiminin tam yazı andıracak kıvamda bir sıcaklıkta yaz mevsimi gibi, kışın da tam bir hakkın kış gibi olabilmesini nasip eylesin. İnsanın bu yeryüzü ve gökyüzü, denizi, karayı, nehirleri vesaire tabiatı bozmasındaki bu çılgınlığından bir an evvel insanlığın dönmesini Rabbim nasip eylesin. Değerli dostlar, bu cüzde Lokman suresi var. Lokman suresi Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın adını taşıyan bir sure. Hazreti Lokman Aleyhisselam ki değerli kardeşlerim, Hazreti Lokman Aleyhisselam Kur'an-ı Azimüşşan'da 25 kadar mutlak peygamber olduğu kesin olan peygamberler var. 3 tane de peygamber mi yoksa Allah dostu mu denilen şüpheli olan alimlerin ihtilaf etmiş olduğu kimseler var. O üç kişiden bir tanesi Üzeyir Aleyhisselam, bir tanesi Zülkarneyn Aleyhisselam'dır. Diğer biri de işte Lokman Aleyhisselam'dır. Lokman Aleyhisselam peygamber midir, Allah dostu mudur, ihtilaflıdır deniliyor. İşte onun adını taşıyan bu surede 17. ayet-i kerimesinde Lokman Aleyhisselam'ın çocuğuna olan nasihatleri zikrediliyor Kur'an-ı Azimüşşan'da. Uzun uzadıya anlatılıyor. Ben sadece bir ayet-i kerimesini burada siz değerli kardeşlerimize paylaşmak istiyorum. Lokman Aleyhisselam diyor ki yavrusuna, Ya buneyye ekimis salâ, ey yavrucuğum namazını dosdoğru kıl. Değerli kardeşlerim, o buneyye ifadesi yavrucuğum demektir. Hani bir insana evladım demek var veya oğlum demek var, bir de yavrucuğum diye böyle içine basarcasına söylemek var. Hazreti Lokman Aleyhisselam yavrusunun gönlüne basarcasına, ona tabiri caizse yalvarırcasına söylüyor. Ey yavrucuğum, ey oğlum, evladım, ekimis salâ, namazını dosdoğru kıl. Ve'mur bil ma'rufi venha anil munker vesbir ala ma asabek. İnsanlara iyilikle emret, kötülükten sakındır. Yani emri bil maruf ve nehy anil münker yap ve vesbir ala ma asabek. Sana isabet eden bir musibete de sabret, sabırlı ol. Sakın asi olma.
Bir anda çocuğuna karşı nasihatinde değerli kardeşlerim, o nasihatin evvelinde namazdan başlıyor. Namaz ki dinin direği. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cennetin anahtarı diye zikretmiş olduğu Es-salatu miftahul cenne buyurulan o namaz. Lokman Aleyhisselam çocuğuna önce namazdan bahsediyor. Namazı öğütlüyor. Biz de değerli kardeşlerim çocuklarımıza küçük yaştan itibaren ağaç yaş iken eğilir mantığıyla beraber küçük yaştan itibaren başlayacağız. Hocam hangi yaşta? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu da bize öğütlüyor. Muru evladakum bis salati li seb'in. Çocuklarınızı 7 yaşından itibaren namaza alıştırınız buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Küçük yaştan itibaren. 7, 9, 10 çocuk yanımızda secdeye kapanacak. 11, 12 ufak ufak bizimle beraber namaz kılacak. 13, 15 artık buluğ yaşına yaklaştı. Namazı iyicene öğrenecek. O buluğdan sonra da bir Müslüman evladı olarak Allah'ın bir kulu olduğunu bilecek, namaz dinin direği olduğunu bilecek, namazını kılacak. Lokman Aleyhisselam'ın öğütlediği gibi biz de çocuklarımıza namazı öğütleyeceğiz değerli kardeşlerim. Seveceğiz, sevdireceğiz, teşvik edeceğiz. Yüce Mevlamız bütün ehli iyalimizi, çoluk çocuğumuzu ve gelecek bütün zürriyetimizi namazlı niyazlı eylesin, namazında daim ve kaim eylesin değerli dostlar. Değerli kardeşlerim, burada ikinci zikretmiş olduğu husus, Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın çocuğuna ikinci zikretmiş olduğu husus, namazdan sonra emri bil maruf ve nehy anil münker. Biz o kılmış olduğumuz namazı başkaları da kılsın diye sözümüz olacak. Onlara sevdireceğiz. Başta kendi çoluk çocuğumuz ve diğer insanlara. Ve dördüncü husus da, ondan sonraki husus da değerli kardeşlerim, sabır. Sabır, sabır. Yüce Mevla, ya eyyühellezine amenü sta'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin diyor. Dolayısıyla sabır da çok önemli. Namaz kadar önemli değerli dostlar. Yine bu Lokman suresinde Yüce Mevlamız 27. ayet-i kerimesinde وَلَوْ اَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ İlâ ahiril ayet. Şayet bütün ormanlar, ağaçlar kalem olsa ve bütün denizlere yedi bir o kadar daha deniz katılsa da mürekkep olsa Allah'ın sözü tükenmez. Allah'ın sözü bitmez. Aziz kardeşlerim, bugün İslam'ın anayasası sayılan Müminlere, inananlara huden lil muttakin olan, hidayet kaynağı olan Kur'an-ı Azimüşşan yüzyıllar öncesinde o ifadeleriyle beraber bugün de ve bundan sonra kıyamete kadar da Rabbimizin ifadeleri bütün gönüllere dokunacak, insanlara hitap edilecek. Şayet insanlar bu Kur'an'ı yaşadıkları zaman o zaman huzur bulacak. Değerli dostlar, bugün insanların yapmış olduğu anayasalar var. Bakıyoruz ki çok kısa zamanda 10 senede bir, 30 senede bir değişiyor. Ama Kur'an-ı Azimüşşan Rabbimiz öyle bir ifadede bulunmuş ki herkes okuyor, ayrı ayrı manalar veriyor, farklı farklı yaklaşımlarla beraber onu farklı farklı tefsirler yapabiliyor. Bu da bu Kur'an'ın hakiki manada semavi ve Rabbani olduğunun bir göstergesidir. Aziz dostlar, Lokman suresinin son iki ayet-i kerimesinde de Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Ya eyyuhen nâsuttekû rabbekum vehşev yevmen lâ yeczi validun an veledihi ila ahiril ayet. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. O mahşerde hiçbir babanın evladına, hiçbir babanın evladına ve hiçbir evladın da babaya fayda vereceği, vermeyeceği, veremeyeceği o günden de korkun. Allah'ın muhakkak ki vaadi haktır. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Bu şeytan da sizi aldatmasın diyor Cenab-ı Hak. İnna Allah indehu ilmu sa'a. Muhakkak ki o kıyametin ne zaman kopacağının bilgisi Allah katındadır. Yağmurun ne zaman yağacağı, ne kadar yağacağının bilgisi Allah katındadır. Bir kadının ne doğuracağı, bir kadına evlat verileceği, verilmeyeceği, ne zaman doğuracağı, nasıl olacağı, onun bilgisi de Allah katındadır. Kimin ne kazanacağı, yarın ne elde edeceği yine Allah katındadır onun bilgisi. Ve mâ tedrî nefsun bi eyyi erdin temût. Kimin nerede ne zaman öleceğinin bilgisi de Allah katındadır. Bunlara biz mugayyibat-i hamse diyoruz. Aziz kardeşlerim, evet biz yarın ne kazanacağımızı bilerek evden çıkmıyoruz dükkanımızı açmaya giderken. Umuyoruz ki Allah bize o gün bol rızık versin diye. Ne zaman öleceğimizi de bilmiyoruz. Bir insan, doğan bir kimse, bir kız evladı veya da bir erkek evladı, evladı olacak mı olmayacak mı? Onu Allah'tan başkası bilemiyor.
Aziz dostlar, bakınız bugün nice insanlar var, çocuğum olsun diye milyarlarca para veriyor, hastane hastane dolaşıyor vesaire. Olmayınca olmuyor. Zira Cenab-ı Hak biz kimine erkek kimize kız, kimine hem erkek hem kız, kimine de kısır kılarız diyor. Dolayısıyla o evladın verip verilmeyeceğini de yine Allah biliyor. Bütün bunlar da kıyametin bilgisi gibi yağmurun ne zaman yağacağı, ne kadar yağacağı bilgisi vesaire, bunlar Allah'ın takdiriyledir, Allah'ın indindedir değerli kardeşlerim. Değerli dostlar, yine evet burada Secde suresinde ikinci ayet kerimesinde Rabbimiz Tenzilul kitabi la raybe fihi min rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan, Allah tarafından indirilen ve kendisinde asla şüphe olmayan kitap budur. Yani Allah tarafından mıdır? Yoksa insanlar mı uydurdu vesaire diye Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında insanlar kafa karıştırıcı sözler söylüyorlardı. Hatta inanmayanlar bu edebiyat kitabıdır, Muhammed bunu başkasından yazdı vesaire diyorlardı. Veya da bu bir şair diyorlardı, kendisi yazdı diyorlardı. Az önce dediğimiz gibi değerli dostlar, insanlar bugün yazmış olduğu kanunlar, esaslar vesaire 10 sene, 20 sene, bilemediniz 30 sene gidiyor. Ondan sonra tekrar tekrar devletler yeniden kanunlar, anayasalar yapmaya çalışıyor. Ama Kur'an-ı Azimüşşan dünyanın hiçbir yerinde yüzyıllardan beri değişmiyor, değiştirilemiyor. Ve 1400 küsür sene önce cahiliye döneminden insanları Yüce Mevla bu Kur'an vesilesiyle beraber nasıl ki asrı dalaletten, cehaletten asrı hidayete ve saadete erdirmişse, bu Kur'an-ı Azimüşşan'ı biz de yaşadığımız zaman, hayatımıza düstur edindiğimiz zaman bize hidayete vesile olacaktır. Bizleri huzura götürecektir ve saadete erdirecektir inşallah. Bugün